Selamlar arkadaşlar. Özel seri tam profesyonel olarak yaptırdığımız A bir U P modelli dört adet ardıç bağlamamız var. Sırasıyla onları size tanıtmış olacağız. E, ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan ürünlerimizi inceleyip sipariş edebilirsiniz. Siparişlerimizi artık sadece ve sadece oradan almış oluyoruz. Aklınızda olsun. ayaz müzik aletleri nokta com. Bu bağlamalar geçen sene, yani iki bin yirmi üçün sekizinci ayında sipariş verildi bağlamalara. E, iki bin yirmi dörtte e, Kurban Bayramı'ndan önce çıktı arkadaşlar. yedi sekiz ayı bulabiliyor bu bağlamaların yapım aşaması. Tabii ki de ustalar uzun ömürlü olabilmesi için ağacın daha kuru olmasına dikkat ediyor. İşçiliklere, sap kalınlıklarına, işte kapak kalınlığı, teknenin formu, kulaklar vesaire derken bunların hepsine dikkat ediliyor. Ben de gidip, e, orada kontrollerini yapıyorum. Sonra mağazaya getirdikten e, sonra da kontrollerini yapıyorum. İki kere, üç kere perde ayarları, eşik ayarları vesaire derken bunlar ayarlı bir vaziyette size gelmiş oluyor. Sorunsuz, hatasız ulaştırmış oluyoruz. Evet. Bağlamamızı, bir numaralı bağlamamızı sizinle paylaşalım. İlk iki tanesi birbirinin aynısı, diğer iki tanesi de birbirinin aynısı. Aslında sap ağaçları değişiyor, bir de kapaklar değişiyor. Tekneler yine ardıç. Teknemiz kırk bir santim boyunda, yaprak ardıçtır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Siyah, e, çıtalar vardır kapağın kenarında. Kanada ladini boya değildir. Kanada ladini bir kapağımız var. Şurada bir mihrabımız var. Kapaklı ses çıkış yerimiz bu üst tarafta da mevcut arkadaşlar. Arka tarafta da mevcut. Maun ağacından yapılmış bir sapımız var. Sap kenarları abanoz çıta. Klavyemiz de abanozdur. E, nokta sedeflerimiz var. Nokta sedefli pelesenk burgumuz var. Bu bağlamanın tonunu bir numara olarak en başta dinlediniz. Evet, perdelerde bir gezelim. Alt, orta, üst tellerde. Dediğimiz gibi eşik perde ayarlarını yapıp ona göre göndermiş oluyoruz. Kontrolümüzden sürekli geçiyor bağlama.
Evet. Duymuş olduğunuz üzere herhangi bir anormallik yok. Şimdi ikinci bağlamaya gelirsek. Diğerinin tıpatıp aynısı arkadaşlar. Tekne yine ardıç, yine kırk bir santim boyunda. Kanada kapak, tekne kenarları çıtalı, kapaklı ses çıkış yerleri, e, maun sap, abonos klavye çıtalı, pelesenk nokta sedefli burgulu. Evet, bu bağlamada diğerinin birebir aynısı. Perdeler, eşikler yine ayarlanıp gönderiliyor. Perdeleri de gezelim. Bu biraz daha etli geliyor tonu. Evet. Bunda da bir sorun, sıkıntı yok. üç numaralı bağlamamıza gelelim. Bakın yine ardıç ağacından yapılmış kırk buçuk santim boyunda teknesi var. Kapağımız ladindir. Kapak kenarları çıtalıdır. Kapaklı ses çıkış yerlerimiz altta üstte mevcuttur. Bunun sapı akgürgen ağacından yapılmış. Diğerleri gibi maun değil. Kapağımız da sade kapak, ladin kapak. Yine klavyeler abonos çıtalı, pelesenk nokta sedefli burgularımız var. Bunu da perdelerinde bir gezelim. Daha deli dolu geliyor bunun tonu. Evet. Bunda da bir sorun, sıkıntı yok. Evet. Geçelim dördüncü bağlamamıza. Bu da yine ardıç. Kapaklı ses çıkış yerleri, kapak ladin kırk bir santim boyunda. Ağacımız, sap ağacımız akgürgen, klavye, abonos, çıtalar, pelesenk, nokta sedefli burgu. Birebir aynı. İlk iki ile son iki model birbirinin aynısı arkadaşlar. Eşikler, perdeler yine hepsinde ayarlanıp gönderiliyor. Son ikisi daha etli, daha çılgın geliyor tonları. Diğerleri biraz daha yumuşak tonda.
Gayet sesler net, temiz bir şekilde geliyor. Evet arkadaşlar. dört adet ardıç bağlamamız bu şekilde. A bir U P model kodu var. Ayaz Müzik Aletleri nokta com satış sitemizden tüm detaylarıyla inceleyip satın alabilirsiniz. Artık sadece satışlarımızı oradan yapıyoruz demiştik. Dördüne de e, alıcıları için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hadi görüşmek dileğiyle.